Merhaba selamlar. Bugün Philips markasının Tah 5000 serisindeki fiyat performans kulaküstü kulaklığı 5205 inceleyeceğiz. 5205'te katlanabilir bir gövde, hafif tasarımlı bir iskelet yapı ve ekstra baslı mod mevcut. Kulaklığın güncel fiyatı için videonun açıklama kısmına bir link bıraktım. Oradan ulaşabilirsin. Kargo geldiği zaman bir tık korktum aslında. Kutu yamulmuştu. Daha doğrusu kargo kutusu yamulmuştu. Dış tarafta bir kutu daha vardı. İçteki kutu da hasar görmüş biraz. Ama kontrol ettim. Daha sonra da kullandım zaten kulaklığı. Herhangi bir sıkıntı olmadığını gördüm. Şöyle garanti belgesi arka tarafa yapıştırılmış arkadaşlar. Hemen kutusundan hızlıca çıkartalım kulaklığı. Şu şekilde geliyor, plastik bir stand içerisine oturtulmuş. Arka tarafta kullanım kılavuzu kitapçığı. Type-C şarj bağlantı kablosu bir tık kısa geldi bana ve bir tık da böyle cansız gibi hissettirdi. Jack bağlantı kablosu. Bu da aynı şekilde böyle bir tık cansız gibi hissettirdi bana arkadaşlar. Yani böyle daha bir tık daha böyle canlı, kaliteli bir kablo olsa daha iyi olurdu. Uzunluk olaraksa gayet yeterli. Kulaklığı ilk elime aldığım zaman, kutusundan çıkarttığım zaman, ben kullanıyorum bu arada kulaklığı bayağıdır. Kırılganmış gibi bir hissiyat bıraktı bende. Üst taraftaki bu bağlantı kısımlarında falan kullanılan plastiğin kalitesi değil de böyle inceymiş gibi hissettirdi. Tabi ergonomik olarak çok fazla ağır bir kulaklık olmaması için, sonuçta bunu kafamıza tutacağız müzik dinlerken, belki 4-5 saat boyunca kafamıza tutacağız. Kafamızda ağrı oluşmaması için, ağır bir kulaklık olmaması için bu noktada böyle bir tasarım yolu izlenmiş olabilir. Hızlıca ağırlığına da baktığımızda 208 gram ağırlığı olduğunu görüyoruz dostlarım. İnce olduğunu söyledim. Kalitesiz olduğunu söylemedim bu arada. Yani baktığımız zaman esneklik anlamında gayet esnek bir kafa çemberi var. Bu noktada herhangi bir ses de gelmiyor bu arada plastik bölgelerden gibi hissettiriyor. Zaten bu kadar da zorlamaya gerek yok. Üst tarafta kafamızın denk gelen kısmında yumuşak bir yüzey var arkadaşlar. Kumaş bir yüzey bu. Ve dokunduğumuzda böyle hafif pürüzlü bir yapısı var. Baş kısmında oluşan baskıyı bu nokta rahatlıkla absorbe edebiliyor. Bunun dışında yan taraflarda kademeli olarak kulaklığın büyüklüğünü ayarladığımız, kafamızın büyüklüğüne göre ayar kısımları bulunuyor. Burada tırnaklı bir yüzey var. Buradan kolayca kulaklığın büyüklüğünü ayarlayabiliyorsunuz. Yan tarafta Philips yazısını görüyoruz. Diğer tarafta da aynı şekilde Philips yazısı var. Ve driver bölgelerini istersek bu şekilde tam tur döndürebiliyoruz. İsterseniz bu şekilde tam tur döndürebiliyorsunuz. Bir esneklik olduğunu görebilirsiniz. Kafa yapımıza göre, kulak yapımıza göre şekil alması için. İsterseniz driver bölgelerini iç yüzeye de kırabiliyorsunuz. Bu şekilde taşırken de kolaylık sağlamış olursunuz. Kulaklığı küçültmüş olursunuz en azından çanta içerisinde. Kulak petleri deri yapıda geliyor bizlere. İç kısmında ise kumaş kullanılmış. Buradaki kumaşın kalitesi ve derinin kalitesi gayet iyi bu arada. Yumuşaklık olarak gayet güzel ve iyi bir hissiyat bırakıyor dokunduğumuzda, bastığımız zaman. Kullanırken de aynı hissiyatı bırakıyor bu arada. Sağ driver'ın alt kısmına baktığımız zaman burada bazı giriş çıkış noktaları olduğunu görüyoruz. Mikrofon var.
3.5 mm'lik jack girişi var. Type-C girişi mevcut. Bas butonu bulunuyor. Durdurma, oynatma aynı tuş üzerinden ileriye geriye şekilde oynatarak ses kontrolünü yaptığımız yine buton. Tabi buradan parça kontrolünü de yapabiliyoruz. Ve bildirim ışığı, son olarak güç butonu da bu noktada görülüyor. Yani kulaklığımızda herhangi bir SD kart girişi bulunmuyor arkadaşlar. Driver bölgelerin hem öne doğru hem de arka tarafa doğru böyle esnekçe dönebilmesi ve ayrıca yukarı aşağı doğru da hareket yapabilmesi kesinlikle kulaklığın kafaya tam anlamıyla oturmasını ve kulak etrafında da boşluk olmamasını sağlıyor. Kulaklığı taktıktan sonra kesinlikle pasif gürültü önleme özelliği direkt kendisini hissettiriyor. Etrafta oluşan sesleri bariz bir şekilde kesiyor. Kulağa oturumu gayet güzel. Yan taraflardan hafif bir baskıyı hissedebiliyoruz. Üst tarafta çok bir baskı olmasa da hafif bir baskı yine var. Kafada duruşu gayet güzel. Çok fazla kaba bir görüntüsü yok. Kontrol noktalarına sağ driver'ın alt kısmından kolayca hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Burada biraz alışma süreci de tabii önemli. Hangi tuşun nerede olduğunu öğrenmek için. Peki ses yalıtımı noktasında bu kulaklık ne kadar başarılı? Ses yüksekliği anlamında gayet yüksek ses seviyelerine ulaşabiliyor. %100 seviyelerde dışarıya hafif ses veriyor arkadaşlar. %85-90'lara kadar kesinlikle dışarıya ses vermiyor. Hemen bir müzik açalım. Şu an %100 seviyede. Şöyle çıkardığım zaman buradan sesi daha net bir şekilde alabilirsiniz. Ama burada kulaklığı taktığımızda kulak petlerinin ne kadar başarılı bir şekilde işlerini yerine getirdiğini az çok anlayabiliyoruz. Toplu taşıma araçlarında falan bu kulaklığı kullanacaksanız eğer %80'lerde 90'larda kesinlikle yan tarafa falan kolaylıkla ses vermez. Zaten o anda toplu taşıma araçlarında bir gürültü de uğultu doluyor. Hatta %100 seviyelerinde dahi ses vermeyebilirsiniz. Ama yine de siz %85-90'larda dinleyin müziğinizi. Zaten o ses seviyesi de size yetecektir. Ses seviyesi anlamında gayet güçlü. Bunu şuradan anlayabiliyoruz aslında, kulaklığın sahip olduğu sürücüler 40 mm çapında neodymium akustik sürücüler. Bunun dışında kulaklık 32 ohmluk empedans değerine sahipken 90 desibellik de ses hassasiyetini bulunduruyor ve kulaklık cihazlarla bağlantıyı Bluetooth'un 5.0 versiyonuyla gerçekleştiriyorken kulaklıkta bir diğer dikkat çeken özellik ise kullanım süreleri. Kulaklık içerisinde 400 mAh'lik lityum batarya bulunuyor ve 2 saat içerisinde full şarj yapabiliyorsunuz bu kulaklığı. Ama benim bu kadar vaktim yok diyorsanız 15 dakikalık şarj ile bu kulaklığı 4 saat boyunca da kullanabiliyorsunuz ve full bataryadayken 29 saat boyunca bu kulaklığı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Kullanım süresi noktasında gayet başarılı bir kulaklık.
Şu an almış olduğunuz sesi kulaklığın mikrofonundan alıyorsunuz. Kulakta bir de mikrofon bulunuyor. Yani bu kulaklık üzerinden telefon görüşmelerini yapabiliyorsunuz. Yolda müzik falan dinlerken çağrı geldiği zaman oynat durdur butonu üzerinden çağrıya cevap verebilirsin veya reddedebilirsin. Mikrofon performansı kötü değil. Kesinlikle telefon görüşmelerinde rahatlıkla işimizi görüyor.
Kulaklığın ses paletini gayet beğendiğimi söyleyebilirim. Oldukça doygun basları kulaklarımıza verebiliyor arkadaşlar. Tiz olarak kulaklık orta seviyelerdeyken baslı bir kulaklık, baslı bir müzik verdiğini söyleyebilirim. Bu da yetmezse eğer kulaklıktaki
Bas özelliği sayesinde, ekstra bas özelliği sayesinde tuş üzerinden hızlı bir şekilde ekstra baslı müzikleri dinleyebiliyorsunuz. Çok fazla baslı müzik dinleyen birisi değilim ama normal modda dahi gayet baslı sesleri verebiliyor kulaklık. Bu arada yüksek ses seviyelerinde %80'lere 90'lara çektiğimiz zaman ses seviyesini seste herhangi bir bozulma olmuyor ve %50'lerde 40'larda nasıl dinliyorsanız müziği aynı kalitede yine verebiliyor yüksek ses seviyesinde. Vokali aslında çok fazla boğmuyor. Sahne olarak vermiş olduğu ses keyfi gayet güzel arkadaşlar. Yani bu kulaklıkla siz pop da dinleyebilirsiniz, uzun havada dinleyebilirsiniz. Evet, bu kulaklık müzik dinlemek için ve günlük kullanımlar için uygun. Ama isterseniz bu kulaklık tabii ki Bluetooth bağlantısı sağladıktan sonra oyunlarda da kulaklığı kullanabiliyorsunuz. Tabii ki oyuncu kulaklıklarından aldığımız o gecikme performansını bu kulaktan beklemeyin. Evet dostlar, gün sonuna geldiğimiz zaman 5205 kesinlikle fiyat performans noktasında fiyatını hak eden bir kulaklık. Hafif tasarım ve kafaya oturan yapısı, ayrıca ekstra baslı bir modunun olması ve müzik dinlerken de gayet keyifli bir müzik deneyiminin bize vermesi bu kulaklığın sevdiğim yönleri oldu. Kulaklığın sahip olduğu satış linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan tıklayarak hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz like atın, bana video desteğinizi gösterin. Kulaklık hakkında kafanıza takılanlar olursa videonun yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.